Kuzey Doğa Derneği olarak Doğu Anadolu'nun en zengin kuş cenneti Aras Nehri Kuş Araştırma ve Eğitim Merkezi'nde iki bin altıdan bu yana yüz seksen bine yakın kuşu halkaladık ve üç yüz on altı kuş türünü tespit ettik. Bu kuşların yüz yirmisinden fazlasına uydu vericisi taktık. Bu çalışmalar esnasında bölgenin diğer biyoçeşitliliğini de tespit ediyor ve belgeliyoruz.
Devam edelim.
Kuşları halkalarken ağlara takılan yusufçukları da öldürmeden çıkarıp tür teşhisi yapıp doğaya salıyoruz. Ve bu şekilde birkaç yıl içerisinde Iğdır Tuzluca Yukarı Çıyrıklı köyündeki Aras Nehri Kuş Cenneti'nde otuz sekiz yusufçuk türü tespit ettik. Bu da Türkiye'deki yusufçuk türlerinin dörtte birini sadece bir noktada tespit etmiş olmamız demek oluyor. Ve bu türlerin yirmi iki yusufçuk türünün hayat döngüsünü doğumdan ölüme kadar ay ay, hafta hafta belirledik. Ve e, bu otuz sekiz yusufçuk türünün yirmi ikisinin hayat döngüsünü doğumdan ölüme kadar hafta hafta belirledik. Ve tüm bunları Caucasiana Bilimsel Dergisi'nde bir makale olarak yayınladık. Ve e, bu yusufçuk türlerinden ikisinin küresel çapta tehdit altında olduğunu da tespit ettik. Ve bu yusufçuk türlerinden Onychogomphus flexuosus ve Libellula pontica'nın küresel çapta soylarının tehdit altında olduğunu da vurgulamak isterim. Yani Aras Nehri Kuş Cenneti sadece kuşlar açısından üç yüz on altı kuş türüyle Doğu Anadolu'nun kuşlar açısından en zengin e, kuş cenneti değil, bunun yanında yusufçuklar, memeliler, sürüngenler, amfibiler gibi, e, bitkiler gibi birçok diğer önemli canlıya da ev sahipliği yapıyor.